Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün Deadlight'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fazla uzatmadan hemen ikinci bölüme geçmek istiyorum. Ee, yine baltayla pistolün nasıl değiştirildiğini bulamadım. Ee, en son o şekilde bırakmıştım oyunu. O şekilde de devam ediyor şu an. Tamam, şimdi şurada bir kilit var. Arkamda da zaten kapıyı zorluyorlar gördüğünüz gibi. Tamamdır, o kısmı atlattık. Burada ilgimi çeken bir şey var mı? Yok. Diğer tarafa geçebilirim. Oo, bir saniye. Hemen şöyle yapacağız. Çabuk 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 çabuk.
The trapdoor is locked. To open it, we need a four-digit number. I can't continue until the number that opens the combination is found.
Geri kapatmak zorunda kaldım çünkü dört taneli bir numara istiyor benden. Hani ilk önce onu bulmam gerekiyormuş. on iki on iki. Okey. Umarım, umarım şu an saldırıyı yemem diye düşünüyorum. Dur bakalım. O kapı gitti. O kapı gitti, ben söyleyeyim.
It's open. Fortunately, it was the same number that was in the photo.
Hop. Güzel. Zamanlama biraz manidar oldu ama güzel. Ekranın altında bir sarılık oluştu. O ne? Değişik. Oyunla ilgili yaşadığım sıkıntılar zaten bitmek bilmiyor. Umarım yakın zamanda düzelir diyorum. Hmm. Hala geçemem. Artık kaçabilirim, okey. Boşu boşuna daha fazla mermi harcamadan yine bir sokak koşusu. Ah, ekranın altındaki sarılık gitti, süper. O çok rahatsız etmişti beni. Yine abimiz yaşına göre oldukça iyi bir parkur gücü sergileyerek, <laughs> sergileyerek koşmaya devam ediyor. Yalnız abinin bir güç bölümü var. Ee, onu boşa harcamak istemiyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır. İyi, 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 iyi. Güzel. Orada biraz yanlış bir hareket oldu.
Okey. Buradan bunu da aldık. Şuradan şunu da alalım. İlk yardım paketi malum önemli. Hayır, hayır. Okey. Romeo ne yapıyorsun oğlum? Eve bir tane kedi aldım bu arada. Sizin haberiniz <laughs> var mı bilmiyorum. Ee, sayfada olan arkadaşların haberi vardır da kanalda olanların yoktur muhtemelen. Şu an sigara paketinin e, jelatiniyle oynuyor.
Shit. The end of the line.
Adam konsantrasyon bitirme adamı. Okey, yol bitti.
Nobody knows when the end will come.
Kimse sonun ne zaman geleceğini bilmiyor. Ta ki çok geç olana kadar.
Until it's too late.
O nedir abi? Another zombie. Gel buraya. Vallahi çekti içeri. Ninja kaplumbağalar olabilir mi acaba? Bu ne abi? Yerde yatan bir kadın var şurada solda. Umut Festivali tarzı bir şey yapılmış.
I keep having this dream.
Sürekli aynı rüyayı görüyorum. Şehirde koşturuyorum.
I'm running through town.
Bir şeyden mi kaçıyorum yoksa bir şeye doğru mu koşuyorum bilmiyorum.
I don't know if I'm running away from something or if I'm running to something.
Enteresan.
Then I see it. My house.
Sonra görüyorum. Evim karşıda.
I have to get to the house.
Eve giriyorum. İçerideler. Beni bekliyorlar.
They're in there, waiting for me.
Ve sonra uyanıyorum diyor.
And that's when I wake up.
Hmm. O içeri girerken düştü bir şey oldu, kafasını falan mı çarptı acaba?
Now's not the time for a blind man to not be alone.
Şimdi burada yaşlı bir adam için yalnız başına gelme zamanı değil.
Have you got a loose?
Keçileri mi kaçırdın?
Let me see that blood.
Şu kana bir bakayım.
Bites?
Isırık, ısırık. Isırık yok mu?
Any bites?
It's not mine.
It's just as a precaution.
Benim değil. Bu sadece bir önlem.
Precaution.
Neler olduğunu biliyorsun.
You know what happens.
Don't come any closer.
Yaklaşma.
It's fine, it's fine.
Sorun yok. Fare biliyor.
The rat knows.
Fare kokuyu alıyor.
The rat smells
Don't touch me. Who the hell are you?
Bana dokunma. Sen de kimsin be?
it. Let's go. This place isn't safe.
Gidelim. Burası güvenli değil. Beni takip et.
Follow me.
Bizimkinin botları çok güzelmiş bu arada. Muhtemelen adam kendine buraya bir sığınak yapmış. <laughs> Ne diye bakmadan atlarsın ki? Evet, oyunda e, ikinci ölümüm oldu. Okey. Romeo, ne yapıyorsun? Okey.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Fare silahlarını aldı diyor.
Here! Come on!
Come on. Güzel.
Apropos.
O neymiş abi?
Welcome. <clears throat> I'm Harold the Rat, and this is...
It has a similar mechanism to the poacher's traps that I used to find in Hope's forests.
Belli bir tarzın yok diyor. <laughs>
Follow my directions until you get it.
Sonuna kadar benim sözümden çıkma. Önce bunu hak etmelisin.
You have to earn the right to finish.
Adam kendi çapında bir sınav yapıyor şu an bize. Peki neyin karşılığında?
And be careful with my creations. They will kill you if you're not smart, Mister Wayne.
Gel buraya. Şu benim üzerime kapanır mı diyorum ama şu üstteki zımbırtı. Okey, şöyle bir şey yapmayı deneyelim. Tamam, böylesi çok daha iyi oldu. O nasıl bir saçmalıktı öyle ya? Atladım ben oradan. Tamam, arada bir kendim ölüyorsam da arada bir oyun yüzünden öldüğüm oluyor. Problem yok ama. Hadi. Bekletme beni. Ee, e arkadaşlar görüşmeyeli nasılsınız? Keyifler nasıl? Ben de işte böyle atlıyorum, ölüyorum falan. <laughs> Hayatta kalmaya çalışmaca. Tamamdır, istediğimiz gibi oldu bu sefer.
<laughs>
Hı.
How the hell do you know my name?
Adımı da nereden biliyorsun?
The rat knows everything.
Fare her şeyi biliyor.
The rat smells everything from down here.
Fare buradaki her şeyin kokusunu alıyor.
I will unravel the mysteries of this island.
Buranın sırrını çözeceğim diyor. Efendim Romeo'cum. Söyle güzelim. Bak oyun oynuyoruz biz burada ama. Hı hı. Tamam, buradan buraya zıplayamıyormuşum. O zaman şöyle geri çekerim. Derken şurada bir şey açıldı. Bu neymiş? Günlüğümden kayıp bir sayfa diyor. Okey. Yukarı doğru ilerleyelim. Bakalım orada neler çıkacak. Üstümde bir pencere gibi bir şey vardı.
There's no time for questions. There's no time for answers.
What about you? Why aren't you coming with me?
Neden benimle geliyorsun? Mantıklı bir soru.
Rats always have their own paths.
Hmm. Çok hızlı bir şekilde koşabilir miyim dedim ama anlaşılan koşulmuyormuş.
There's no time for questions. There's no time for answers.
Şimdi
What about you? Why aren't you coming with me?
Rats always have their own paths.
aşağı tarafta hiç uğraşmama gerek kalmadı bu şekilde. Şurada bir şey var. Bu ne? İlk yardım paketi. Okey. Oha! E, abi saçmalığa bak ya. Oyunun yorumlarında buna benzer dengesizlikleri okumuştum ama hani bu denli olacağını tahmin etmemiştim. Yine senaryosuyla umarım ki beni... Ee... Abi ne yapıyorsun? <laughs> Oyun iyice aptallaştı. Yine umarım ki senaryosuyla beni ee, yüzümü kara çıkartır. Ama sonuçta ben oraya girmeden orada o adamların benim üzerime saldıracağını bilemem. Bu yüzden oyunun bana bir vakit vermesi, bana bir vakit tanıması gerekiyor değil mi? Hı. Hadi bir tanesi orada gitti. Peki burada? Saçmalığa bak ya. Çok sinir bozucu. Şöyle bir gerçek var ki aynı noktaları tekrar tekrar oynamak inanılmaz canımı sıkıyor. Çok çok rahatsız ediyor beni. Yani bu fareyle alakalı bayağı bir problemim olacak belli ki. Ah! Çok sinir bozucusun oyun. Hızlı koşmamam lazım. Ee, ama kaçarken hızlı kaçmam lazım. Yani arada o boşluğu vermem lazım ki onun üzerinden atlayabiliyor olayım. Ee, oradan çiftli kısmı atlamak için muhtemelen biraz geri çekilip böyle atlamam gerekecek. Tamam tamam hallederiz hallederiz evet. Benimle alakalı kısım bitmiştir diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum?
Quick, you're doing very well. Follow the directions. They'll take you to the end.
The trap door is closed.
Kapı kapalı, burada oynatamayacağım riskli bir mekanizma var.
It has a precarious opening mechanism that I can't manipulate from here.
Virgil will be your guide yazmış yukarıda. Okey. Peki.
Aşağıya inmem lazım benim bir şekilde. Onu nasıl yapıyor olacağım? Efendim Romeo'cum. Ne oldu? Söylene söylene geziyor etrafta, çözemedim. Kapağı açtı benim için. Tamam. Neden güldüğü konusunda herhangi bir fikrim yok. Gözyaşları yüzüme yüzüme çarpıyor ve hakkımda gelen her gözyaşı kızıl renkte patlıyor. Bu ne abi? Sapan. Sapan iyidir ya, mermisi bitmez en azından.
My true guide left this world a long time ago.
Gerçek rehberim bu dünyadan uzun süre önce ayrıldı. Okey. Şuradaki X işaretini zaten hepimiz gördük. Okey.
Did you save my life just to kill me?
Beni öldürmek için mi hayatımı kurtardın?
Is this some kind of test?
Bu bir tür test miydi?
You're doing very well, my friend. Not everyone gets this far.
Çok iyi gidiyorsun arkadaşım. Neredeyse bitti. Herkes bu kadar uzağa gidemez.
Always difficult to stay on your feet and stay alive.
Ayakta durmak ve hayatta kalmak her zaman zordur.
Even more so these days.
Bugünlerde daha da zordur.
Wait! I need to find my friends.
Bekle, arkadaşlarımı bulmalıyım. Birisi güvenli noktaya giden yolda öldürüldü.
One of them was murdered on the way to the safe point.
Abi de bir gülümseme falan söz konusu. Oha, bu ne?
The walls are full of paintings. They look like symbols to navigate through the labyrinth.
Benim oradan aşağı mı kaymam lazım? Küçük nesneleri yerinden çıkarmak için sapanı kullan. Küçük nesne yerinden. Şurada şöyle kapalı bir alan var. Okey. O zaman şöyle yapıyoruz anladığım kadarıyla. Oha! Bu oyunun önce öl, sonra gör, ona göre hareket et mantığı birazcık can sıkıcı. Dürüst olmak gerekirse ama genel olarak oyun kötü değil. Hadi. Düş tekrar. Düş, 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 düş. Bizim kaybedecek vaktimiz yok dostum, hadi. Hayır.
Abi. Fare midir nedir, çok sinir bozucu bir herif çıktı ya.
That crazy old man is playing with me.
Okey, şimdi. Şurada zannedersem bir şey açıyor olacak o. Evet, şurayı açıyormuş. Ve ben oraya zıplamak yerine aşağıdaki dikenlere uçmayı daha çok tercih ediyorum. Neden? Çünkü kolay. <laughs> Hadi hadi bir an önce açıldı, geçelim burayı. Hop, pat. Buradan sağ tarafa. Orada bir merdiven görüyorum. Hı hı. O ne?
More of those strange symbols.
Semboller var. Okey. Hop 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 hop. Ah. Bu adamın beni kurtardığına sevinmeli miyim, üzülmeli miyim? Yani şimdiye kadar en azından bir zombi tarafından ısırılıp beyni olmayan bir şekilde etrafta geziyor olacaktım. Ülkemizde zaten birçok insan bunu yapıyor. Bilmiyorum. Çok can sıkıcı. Bak benim burada eğilebilmem için önce benim orada bir durabilmem lazım dostum, <laughs> tamam mı? Altından hani koşarken zıplamayı denedim, yapmıyorsun, takla da atmıyorsun. E geçtim işte. Ah. Çok sinir bozucusun ya. Ahem. Bölüm sonu biraz mola vermem gerekecek, hissediyorum onu. Okey. Diğerini hareket ettir. O da düşsün. Bekle. Şimdi buradan, evet. Buraya atla. Neden? Neden? Çünkü oradaki kapağı kaldırmadım o yüzden. Oradaki kapağı nasıl kaldıracağım acaba? Bu benim hatamdı canım, bunu kabul ediyorum. <sniffs> Bunda problem yok, bu benim hatam. Aşağıda bir tane X işareti var ama. Bir saniye. Buradan bir yerlerden sekiyor mu bu buraya? Yok, sekmiyor. Diğer taraftan bir yerden vurabiliyor olmam lazım o zaman onu. Bakalım.
Okey. Şöyle. Tamam, ilk kısmını geçtik. Aşağıda su var. Randall yüzme bilmiyor.
You want to go back outside? Right now? No, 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 Mister Wayne. Now is not the time.
mister Wayne şimdi sırası değil. Tamam. Bu aşamayı geçtiğimize çok sevindim ama şu an koşmak istemiyorum. Her an başka bir şey çıkacakmış hissiyatı var.
Good, good. You did it, Mister Wayne.
Are you happy now, you crazy old man?
It's been a long time. A very long time the rat's been living down here. Even before the epidemic, he could smell what was going to happen.
Salgından da önce.
The rat smelled it. Them, the rats, they were already fleeing, you know?
Fareler çoktan kaçıp gitmişti.
Come with me. It's safe here.
Şimdi bak sevgili Romeo'cum. Güzel kedim benim. Tatlı oğlum benim. Ama ben oyun oynuyorum. Video çekiyorum. Arkadaşlarım izleyecek bunları. Sen şimdi benim koluma yatarsan ben nasıl oynayayım bunu? Kay şöyle kenara. Masamın üzerinde küçük bir akvaryum var arkadaşlar. Ee, Romeo'nun favori anı sürekli hareket ettirdiğim ve sıcak olduğu için kolumun üzerine yatıp balıkları izlemek.
When times change, men must change.
Zaman değiştiğinde insanlar da değişmeli Bay Wayne. Fare er ya da geç dünyanın sonunun geleceğini biliyordu.
The rat knew the world would end sooner or later, so I built my hideaway here.
Bu yüzden buraya saklandım. Kötü kedi asla fare kapanındaki canlı bir fareye bakmaz diyor.
Evil cat will never look for a live rat in a rat trap. Make yourself at home, and don't worry about the smell.
Kendini evindeymiş gibi davran ve kokuyu kafana takma.
Rest now.
Şimdi dinlen.
Take what you need.
Neye ihtiyacın varsa al.
Why the hell have you brought me here, crazy old man?
Beni neden buraya getirdin deli moruk?
He should have been back by now.
Şimdiye kadar dönmüş olmalıydı. Farenin bir oğlu var.
The rat has a son.
Dışarı çıkabiliyor. Dışarısı onu yakmıyor.
He can leave.
Şimdiye kadar dönmüş olmalıydı.
The outside doesn't burn him.
Dönmüş olmalıydı.
He should have been back by now. He should have been back.
Okey.
I know where he is.
Onun nerede olduğunu biliyorum.
He likes to go back to what used to be his home, but now it's nothing more than a pile of ash.
Eskiden evi olan yere gitmeyi seviyor. Ama artık orası sadece bir kül yığınından başka bir şey değil. Fare tehlike kokusu alıyor.
The rat smells the danger.
The rat smells the danger.
You could help me. You could look for him, right, Mister Wayne?
Sen bana yardım edebilirdin. Onu arayabilirdin değil mi Bay Wayne?
I already told you I need to find my friend.
Zaten arkadaşlarımı bulmam gerektiğini söyledim.
Help the rat, and the rat can help you, Mister Wayne.
Sen fareye yardım et, fare de sana yardım etsin Bay Wayne. Fare pek çok şeyi duyar.
The rat hears many things.
Arkadaşlarının nerede olduğunu bulabilir.
He can find where your friends are, maybe even your family.
Belki ailenin bile. Oğlum o adamlardan önce bul ve fare sana bildiklerini anlatsın.
Find my son before these men do, and you will know what the rat knows.
Öyle bir zaman gelecek ki sadece bilgi değerli olacak.
An eye for an eye, right? That's fine.
I have a debt to pay you for saving my life.
Hayatımı kurtarmana karşılık sana bir borcum var dedi. Okey. Görevi üstlendik.
Take what you need before you continue.
Devam etmeden önce neye ihtiyacın varsa al.
Are you hungry, Mister Wayne? Would you like me to prepare you a little rat meat?
Sana biraz fare eti. Yok, yok almayayım, teşekkür ederim.
No thanks. After all of this, I don't have much of an appetite.
Peki arkadaşlar, ben burada farenin kendi evinde, e, ikinci bölümün sonuna geliyorum. Bir sonraki bölümü hızlı bir şekilde yüklemeye çalışıyor olacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın, hepiniz hoşça kalın.